Ah, kamera düzeldi. Sinyal 1 2 tamam. Kameraya selam ver. Selamünaleyküm buralar. Takalım şunu. Vay be. Kameramanlara bak. Çok da harıl harıl çalışıyorlar. Gibi niye bakıyorlar orada? Ah be Plunger Man. Sen ne iyi insandın. Keşke hep burada olsaydın. Aa dostum bunu denesene. Bu ne ki oğlum? Alo alo, lahmacun kıyma sesim geliyor mu? Geliyor geliyor bro, geliyor. Aga peki bu ses gibilere yarıyor mu? Onu hiç test etmedim. Gibi konuş bakayım. Ananı s**eyim, senin götün benziyor. Ne diyor lan bu? Ne beyliyim? Koyayım. Ver lan şunu, siz bunu taktığınızda küfür etmeye başladınız. Zaten bu sadece iyi alfalara verilir. Sizi gerizekalılar. Siz burada bok gibi uyurken bak biz arkadaşlarınızı kurtardık. Upgrade getirdik. Siz ne yapıyorsunuz ya? Uyumayın, çalışın. Astrolar geliyor zaten. O neden Astro gelmiş gerçekten. Of! Aptallar. Astrolar sizin yerinizi keşfetti. Kıçınız gibi ölmeye hazır olun. Kıçımız ölüyor mu lan? Gerizekalı. Kıçımız ölüyor mu? Seni öldüreceğim bak. Çekil bakalım satıcı kız. Ben hallederim bu işi. Senin anan ne renkli? He, mavi renkli lan. Aa, benim anam hiç olmadı ki. Ben nasıl doğdum o zaman? Doğru, iyi soruymuş lan bu. Aa! Of. Ya bu ne ya? Çocuk oyuncağı gibiler. Hadi şimdi upgrade'den bir yerine gir. Ah erkek ya. Çekil bakayım satıcı kız, sen beni sattın. Bir daha seninle takılmayacağım. Ben seni hiç sattım mı ya? Ben seni hiç yani yeni görüyorum. İşte kız dediğim böyle olur, satıcıdır. Ya bu ne diyor ya? O ses ne lan? Ha, alarm alarm, astrolar geldi, eşek sıpaları, niye burada uyuyorsunuz? Alarmı duydunuz. Astrolar gelmiş. Onların götüne tekme atmaya sabırsızlanıyorum. Siz aptallar, siz burada ne güzel uyurken dışarı astrolar bastı. Yanıyorum bak, görüyorsunuz mu? Hemen o gerizekalıları patlatın. Yakın. Öldürün. Öldürün onları. Kapıyı açayım mı? Onu. Ne oluyor lan? Saldırın lan. Astrolara saldırın. <laughs> Ha, saldırın. Ha, senin gibi astroyu. Ah. O ses ne? Ha, neyse. Aa, iyi hareket dostum. İyi yakaladın o astroyu. Önemli değil ama şu an daha büyükleri geliyor. Hayır yapma abi, yapma. Sus lan, çeneni kapat. Sizin gibi astrolar benim önümde karınca gibisiniz. Alın lan Michael saldırısı.
Aferin benim Michael'ıma. Dostum Michael'la ben çok iyi ikiliyiz. Michael, şimdi saldırmaya hazır mısın? Evet. O ses ne lan? Sanırım geliyorlar. Beyze girin çabuk. <laughs> Öleceksiniz. İki taneler mi? Biz bunları bu çocuk kolcu. Aa, konuşamadım. Bunlar çok kolay. Anaları geldi. Sıkın lan. Sık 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 sık. Bombardiro krokodilo sana yardım et azıcık. Aptallar. Ne geleceği hakkında hiçbir fikriniz yok. Onu duman geldi. Yoksa Titan TV mi? Yok ya, başka bir saçma sapan bir astrodur ya. Ben önce Titan TV mi? Üzgünüm. Kendimi kontrol edemiyorum. Eğer sizi öldürdüysem ben kendimi hiç sevmiyorum. Ben hiç şu an kendimi kontrol edemiyorum. Lütfen uzaklaşın benden. Sıkın bunu. Sık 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 sık. Aa, kontrolü kaybediyorum. Öleceksiniz. Ah, ah. Ah. Aa, sıkmayın lan, sıkmayın. Sıkın lan. Aa, saldır Titan TV beni patatesler halinde. Kalkanım çekil önümden çekil. O ne lan? Kalkan! Paraziti çıkartmak için parazit silahını güçlendirdik lan. Sıkalım azıcık. Sık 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 sık. Ah. Bir şey yaramıyor. Hayır. Olamaz. Siz aptallar. Hepiniz öleceksiniz. Lan ben sayesinde senin kıçını tekmelemeye geldim lan. Sahteyim bir de. <laughs> Sahte sen bebek kişisin. Ne? Keşke bunu demeseydim. Ya da boş ver lan. Diyeyim ya da. Al lan. Al. Yeter. Kılıcı mı istiyorsun? Bunun tadına bak. Nasılmış lan tadı? <laughs> Of. Lan. Hayır. Hayır. Hayır, olamaz olamaz olamaz. Robotum gitti lan. Bu ne? Lan geliyor. Hayır olamaz. Umutlarımız yavaştan gidiyor. Çok üzgünüm. Gerçekten. <laughs> Sizi öldüreceğim. Aferin Titan TV Man. Şimdi onlara kırmızı bir şey hediye etmek ister misin? <laughs> Ah, ah. Tabii ki isterim. Neden istemeyeyim ki?
Hadi hazır mısınız? Sıkın! Sıkın, sıkın, sıkın. Hayır sıkmayın. Adam bizi kırmızı ışını yine öldürecek. Durun. Gitmeyin. Hayır tehlikeye atmayın. Kamera woman yapma. Sakın. Öleceksin. Yapmayın. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ben demiştim size. Aa, öleceksiniz. Siz aptallar. O speaker beni dinlemeliydiniz. Çabuk beyze girin. Kamera yapma. Yapmayın. Kendinizi öldürmeyin. Hayır yapma kale. Kamerama. Hayır. Hayır. Yapma. Ha kafanı niye kapattın? Hayır. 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 Yapma. Sen yapma. Git buradan. Hayır. Kaçın beyzi. Kamera woman. Alın lan. Ah, kırmızı üstüne bile saldırıyorlar. Lan. Bu benim aptallığım. Hepsi benim suçum. Özür dilerim dünya. Ben gitmeliyim. Beni hiç tanımadınız. Öyle bir olmadı. Ne? Hayır! Kamera woman. Hayır. Astrolo bunu nasıl yaparsınız? Ne? Saldırın! Hayır kafam! Saldırın! Statif ve televizyonlarını indirelim. Olun! Aa, hayır yapma! Oo! Al al. Parazitini çıkartıyorum yavaştan. Çabuk beni dikkatimi dağıttın. Ne demek o dikkatimi dağıtmak? Gerizekalı bu. <laughs> Aga bir susun ya. Kraliçenin oynama zamanı geldi. Bir git sen de ya. Hadi al lan. Al yeter. Lazerlerinizden bıktım lan. Bir tek ben lazer atabilirim, anladınız mı? Bunun tadına bak. Ne bakıyorsun lan? Allah! Onu duydunuz. Bizi rahat bırakın. Biz de sizi rahat bırakın. Dermişim. Ah. Ne dediği de anlaşılmıyor. Gerizekalı. Siz aptallar, biz sizi bir gün yeneceğiz. Kıçından uydurma lan. Özellikle seni kız. Hepinizin öldürecek. Patronumuz öldürecek. Evet olabilir. Yeter lan, hepinizi öldüreceğim. Hepiniz ölmeniz yerine ben ölsem daha iyi. Çünkü ben hiçbir şey yapmıyorum. Ne bakıyorsun lan eşek astro? Hadi görüşürüz. Hayır.
Michael! Beni burada bırakma. Michael don't leave me. Sizi aptallar, kıçınızı tekmeleyemek için geri döneceğiz. Hadi peşlerinden. Bekle, ben yalnız kaldım. Kaç! Kaçıyorum. Kaçıyorum. Hayır. Geliyor adam. Geliyor. Beyza girmeliyim. Gir. Ne? Herkes bensiz gitmiş. Ben yalnız. Ay! Hayır. Bırak bırak bizi skibidi tuvalet mi neysin sen? Astro! Astro bırak beni. Hayır, hayır, hayır. Ah, ah. Kaç. Kaç. Koş koş şuradan lan. Kaç kaç. Silk mi oğlum bu dostaki? Hayır, buradan nasıl geliyor? Aa, o ne lan? Biz sizin hep yanındayız dostum. Hadi gel buradan. Kaçın. Aa! Tek hayatta kalan iki kişi miyiz biz? Hayır. Daha dağları var. Aa, Astrolar geliyor. İşte burası. Çabuk gir buraya. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Çabuk girin içeri. Aa! Titan TV Man buraya kadar geldi. Kaçın. Kamera nasıl 360 kafasını öldürdün? Geldik mi? Geldik. Çok az kaldı. Öne gelin. Saldır. İçeri girin çabuk. Aa, odaya uçtum. Aa. Hadi gelin içeri. Girin girin. Siz bensiz gidin. Ben hallederim. Bunun tadına bak lan eşek sıpası. Hadi ışınlanalım. Of, şöyle ışınlanalım. Oh. Lan niye ışınlanmadık lan? Bugün hiçbir şey beklendiği gibi gitmiyor. Yaralandım. Işınlanamıyorum. Özür dilerim. Üzgünüm. Siz benim için çok önemlisiniz. Siz ölürsünüz. Ben üzülürüm. O ses ne lan? Sanırım geldiler. Silahlarınızı hazırlayın. Çünkü birazdan astrolar gelecek. Zaten geldik bile. Özür dilerim. Öleceksiniz. <laughs> Hadi kıçınızı tekmelemeye hazırlanın. Çünkü kıçınızı tekmeleyeceğiz. Alın lan bunları. Oo, oo. Large TV bir şeyler yap. Oo, o neydi lan? Aa, aa, Hunter. Sizi gibi şapşallar öldüreceğim lan sizi. Yeter.
Ne oluyor lan? Işınlandık mı? Işınlanmışız. Saldırın. Oo, yeter lan. Al kılıcın tadı. Aa, ıskaladım. Aa, kafama zıpladı. Aa, yeter lan eşek sıpası. Aa, aa, iki parçaya bölünmüş lahmacun gibi hissettim kendimi ama siz de aptallar. Ben her zaman geri dönerim. Unutma. Gitme lan şapşal. Yeter. Şu an çok sinirliyim. Tüm herkes kaçırdı bizden. Of. Of. <laughs> Merhaba. Bu tadı bakmak istersin herhalde. Aa, niye ben bu tadına baktım ki? Ah. Aa. Siz de aptallar, biz sıçıyoruz burada. Siz ne yapıyorsunuz? Üzgünüm. Sizin ölmeniz ki dediğim gibi çok üzücü. Ölmeyin! Sizi aptallar. Her yerde olabilirler. Hemen yanıma sığının. Ben sizi korurum. Neydi lan? O ne lan? Orada bir ışık var sanki. Bir gideyim bakayım lan ben buraya şuraya. Bu ne lan? Lan bu ne? Cansızmış lan bunlar. Bizi izliyorlarmış gizlice. Aga bizi gizlice izliyorlarmış. Ne? Ne diyorsun oğlum? Hemen hepsini bul ve patlatmanı emrediyorum. İyiliğim için yapacağım ama emretmen hiç iyi bir şey değil. Aa, burada da var. Al lan kıçını tekmeleyeceğim. Tamam, buradan da yaptım. Daha var. Arayın hadi. Ne? Gerçekten mi? Kameramanın götüne sokmuşlar. Allah'ım. Aga kameramanın götüne de sokmuşlar. Bunlar nasıl pisliklermiş lan. Daha kaldı mı bu arada? Evet, kafanda. Oğlum her yere koymuşlar bunları ya. Sıçtık biz galiba. O ses ne lan? Hayır. Olamaz, sıçtık galiba. Sizi aptallar, bizden kaçabileceğinizi mi sandınız? Ama siz niye dönüyorsunuz lan bizim ev tarafımızda? Durun ha! Şunları bir öldürelim. İşte böyle. Al lan. Hayır. Benim oğullarımı bırak. Onlar benim her şeyim. Aa, o. Yeter. Aa, o. Kılıcımı istemedin mi? Bak sana taze taze götüne kılıç soktum. Çok güzel. O ses neden? Bir şey daha mı geliyor yoksa? Yeter! Ben Çınar Friends. Burası benim yerim. Ben buranın garibiyim. Ben buranın Allah'ıyım. Allah'tan başka olmaz. Allah'tan başka ilah olmaz daha doğrusu. Ha, hayır. Bu ne? Kendini ne sanıyor bu? Ha.
Hı. Üzgünüm. Bugün de başaramadık. Sorun değil. Şu kılıcı bir çıkartayım. Geleceğim. Dostum, siz burada debelenirken biz sizi buraya ışınladık bakın. O Speakerman biz. Orada Speakerman'la konuşuyorlar. Lan kamera bu mu değil mi lan o? Kamera bu mu? Aga. Merhaba. Ne? Aga. Aga aga. Sen öldün. Sen öldün. Gözümün önünde öldün. Nasıl hayattasın sen lan? Ne diyor lan bu? Bilmiyorum ki. Aga ne diyorsun? Ben hiç ölmedim ki. Neyse devam edelim. Sanırım onun sahtesiydi ama ben hiçbir bilmiyorum. Ama şöyle hatırlamıyorum. Galiba senin bir sorun yok. Ama gerçekten gördüm. Kanlar çıktı. Kanlar mı çıktı? Ha, başına birazcık kameran kırılmış. Belki halüsinasyon görmüş olabilirsin. Aa, ne oluyor lan? Yeter. Sizin acı çekmenize dayanamıyorum. Yeter. Lütfen daha acı çekmeyin. Çünkü ben sizin için yardımınıza her şey için geri geliyorum. Benim adım Titan Speakerman ve o Astro adlı veletlerin kıçını tekmelemek için geri dönüyorum. Titan TV Man yaralı, parazitli. Evet, sanırım gerçekten sırası geldi. Evet. O çıkıyor. Yeter! Öleceksiniz Astrolar.